Arkadaşlar selamlar, Uygulamalı Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beraber mail adresimizi telefonumuzdan arkadaşlar nasıl kaldırabiliriz? Yani telefonumuza hiçbir yerinde görünmeyecek bir şekilde nasıl silebiliriz? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunu yaparken e, çok basit bir yöntem var. E, ayarlar kısmını kullanacağız. Ayarlar kısmına arkadaşlar girdiğimiz zaman bakın arama kısmı direkt mail olaraktan yazdığınız zaman zaten tüm mail adresinizin hepsi görünecek. Hatta görünmese bile arkadaşlar oradan mail adresleriniz kısmına geldiğiniz zaman üzerine bastığınızda zaten tüm mail adreslerinizi tekrardan görebileceksiniz. Ve sadece üzerine tıkladığınızda arkadaşlar, şu an zaten ben burayı büyük ihtimalle çok sansürleyeceğim. Çünkü e, tüm adreslerimin hepsi isimleriyle beraber hepsi görünüyor. Yani gizlilik e, tam olarak da e, yani bunu gizleyemiyorum yani. Şimdi mail adresinizin üzerine tıkladığınız zaman zaten hesabı kaldır seçeneği var en alt kısımda. Oraya tıkladığınız zaman zaten mail adresinizi arkadaşlar direkt hesabı kaldır dediğiniz zaman arkadaşlar eğer ki e, tekrardan yüklemek istemedi, yani tekrardan yükleyeceksiniz bu adresinizi arkadaşlar, şifresi dahil hepsini bir yere not alın ki şu an arkadaşlar geri dönüşü olmayan bir yola gireceksiniz eğer ki şifrenizi bilmiyorsanız. Onun için yani e, bu notu aldıktan sonra hesabı kaldırabilirsiniz. Zaten ondan sonra e, hesabı kaldırdığınız zaman telefonunuzun hiçbir yerinde görünmeyecek. Hatta YouTube'da bile e, farklı bir kanala geçerken bile görünmeyecek arkadaşlar. Size şu anda bunun bilgilendirmesini yapayım. Yani videomuz buraya kadardı. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın.